Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı video çekeceğiz. O zaman videomuza hemen başlayalım. Bu şekilde arabamız parçalanmış oldu. Yani bu şekilde arabamız parçalanmış oldu. Yani bunu böyle parçaladık.
Güzel bir görüntü çıktı değil mi Hira?
Evet.
Evet, kinetik kum böyle bir şey. Hareket eden bir kum.
Böyle göstermek istiyorum sizlere. Böyle bir kum. Yani böyle.
Hira, videonu kapatmak için arkadaşlarına söyleyeceğin bir şey var mı?
E, kanalıma like atmayı unutmayın. Herkese çok seviyorum. Bay bay.
Abone olmayı da değil mi Hira?
Evet.
Şimdi bir dakika bir şey yapıp gelelim, tamam mı Hira?
Aha. Ne yapıyoruz şimdi?
Bu like ve abone olmanızı tutan bir kalbimiz.
Bu da böyle bir mağara.
Hira. Evet Hira, videomuzu kapatıyoruz. Herkese görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da.